Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. Y K S yirmi altı tayfaya selamlar. Üç kere açılış yaptım. <laughs> İlk videom bu benim. Ee, aslında ben bir kere video attım. Daha sonra sildim. Ee, dedim ki olsun yani şu an bir çekesim geldi. Çekiyorum bakalım. İnşallah yarın da devam eder yani. Ee, ben ilk başta bugün ya da yok genel olarak durumumdan bahsedeyim. Sonra bugün yaptıklarıma geçelim. E, saatlerimizi gösterelim. İlk saatlerimiz şu anda yedi buçuk ve günlerden perşembe. Şu anda arkadaşlar e, ben T Y T alanında nasılım? T Y T matematiği ben dokuzdan on, ay ondan on bire geçerken bitirmiştim. Aynı şekilde T Y T kimya ve T Y T biyolojiyle. Fakat T Y T kimya ve T Y T biyolojim okey durumda yani bence. Soru, konu tekrar edip soru çözüyorum. Konuları bildiğim için benim için okey. Hani soru çözerek geliştiriyorum kendime. T Y T matematiği ben rehber matematikten bitirmiştim. Ee, gönlüm rahat olsun diye Eyüp Bey hocadan da aldım. Şu anda hani konuları bildiğim için açıkçası hızlı akıyor. E B O P E K O'ya kadar geldim iki üç günde yani. Ben de ders çalışmaya başlayalı bir hafta falan oldu. Ee, bundan önce tatildeydik bir hafta. Aslında Temmuz'da başlayacaktım. Hani başında başlayacaktım. Ama iki haftalık bir tatile gittik. Aslında bir buçuk haftada işte sarktı. Ee, bu şekilde yani bir haftadır ders çalışıyorum. Ee, böyle çok da sıkmadım kendimi dediğim gibi tatildeyken ben T Y T, T Y T alanında aslında tüm yapmam gerekenleri bitirdiğim için ondan on bire geçerken rahatım. Sadece tekrar ediyorum ve hızlı geçiyor bu yüzden. A Y T alanında da çok fazla konu olmadığı için aslında e, rahat davrandım. Ama bundan sonra artık tabii ki de full, full gaz devam ediyoruz. E, A Y T alanında nasılım? A Y T matematiğimde sadece trigonometriye başlamıştım bir tık. Onu da unutmuş gibiyim. Tekrar etmem lazım. Bugün full trigonometri bakacağız e, öğlenden sonra. E, A Y T matematik böyle. A Y T kimyada şey yapıyorum. E, konularımı ben bitirmiştim A Y T kimyada gayet iyi bir şekilde. Şimdi konularımı tekrar böyle hızlı akıcı bir şekilde izliyorum. Daha sonra test çözüyorum. A Y T biyoloji aynı şekilde konuların üstünden bir kere geçeceğim. Sonra e, sorularını çözeceğim. Daha da geçmemek için bunların hepsi. E, hani eksiksiz bir şekilde bitireyim. on ikiye öyle başlamak için. Hani tekrardan izliyorum. Hazır zamanım var yani. E, başka ne? A Y T biyoloji, A Y T kimya, A Y T fizik. Benim en sevmediğim ders fiziktir. Bu belli olmuştur. Hem T Y T alanında hem de A Y T alanında ben fizik bitirmedim. Çalışmadım. Tek tık bile. Daha bu hani bu yıl, bu yaz başladım T Y T çalışmaya, T Y T fizik çalışmaya. Ee, onda da ilk iki konuyu bitirdim zaten. A Y T fizikte de aynı şekilde ilk iki üniteyi bitir, yani ünite değil de ilk iki konu diyeyim. Vektörlerle bağlı hızı bitirdim.
Bağıl hız mıydı, hareket miydi? Onu bitirdim işte. Bu şekilde T Y T fizik ve A Y T fiziğim sıfır. Onda işte ilerle ilerleye gideceğiz inşallah. E, geometri alanında da hiçbir şey bilmiyordum ben. <clears throat> Onda da gene <clears throat> Eyüp Bey Hoca'dan gidiyoruz. Ay sesim gitti ya. <coughs> Evet, Eyüp Bey Hoca'dan gidiyoruz. Buna da bayağı ilerledim gene <clears throat> birkaç video. Tek parça halinde gittiğim için hızlı gidiyor. Bu şekilde benim büyük bir programım var açıkçası. sekiz haftada hem T Y T hem A Y T'yi bitirme. <laughs> Hatta son haftası da boş, yani yedi haftada son haftada deneme haftası. Ee, <clears throat> bu şekilde. Ay çok sesim gitti ya. Bir dakika. Evet. Ay niye netlemedi? Evet. Ee, bu şekilde yani durumum bu şekilde. T Y T denemelerinde de şu anlık netim yetmiş seksen arası arkadaşlar. Yani çok değişmiyor diyebilirim. E, genelde seksen, direkt düz seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz bu civarda. E, dün çözdüm en son. Bir de dün yani ben hiçbir şey bilmeden çözdüm. Tatilden gelmişim, deneme çözüyorum yani. Neyse, en azından bir alıştırma oldu. E, Türkçem biraz ilerlemiş, paragrafım. E, en sevmediğim dersler fizik ve paragraf. Yani ders sayılmaz ama çözmeyi sevmediğim dersler fizik ve paragraf yani. E, bugün saat dört kırk beşte kalktık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben ders çalışınca abartarak çalışanlardanım. Ama mola verince de abartarak mola verenlerdenim. Ee, sadece mola süremi tutarsam gerçekten iyi ders çalışabiliyorum. Bugün dört kırk beşte uyandım. Saat şu anda yedi kırk beş. E, yedi otuz beş de yani. Ben saat beşte derse başladım işte. Uyandım, elimi yüzümü yıkadım falan derken yani saat beş oldu, masayı kurdum, kitaplar falan derken. Saat beşte derse başladım. iki saat kaç dakika çalışmışız? on beş dakika mı? Evet. iki saat on dört dakika işte. on beş dakika çalışmışız. Ee, şimdi bir mola vereceğim. Ee, bu şu an bu iki saatlik süreçte ne yaptığımı söyleyeyim. Bu iki saatlik süreçte şöyleli. Dur bunları yapmadım. Bir dakika, bu kadar yapamam. <laughs> Heh. Ee, şurayı tekrar ettim. Ardışık sayılardan başladım. Tekrar tekrar. Yapamadığım sorulara tekrardan baktım. Bunları tekrar ettim. Ondan sonra faktöriyel tekrar ettim. Faktöriyel tekrar ettim ya. Geldim buraya. üç D'nin gene aynı. Bu soru bankası. Bundan da hangi konuyu tekrar etmiştim? Faktöriyel. Faktöriyelden soru çözdüm. Bu faktöriyel mi? Yok, bu değil.
Ay tek elle ne kadar zormuş ya. Bak bunu çözdüm. Bunu da çözdüm. Böyle on beş otuz soru çözdüm. Yapamadığım sorulara kırmızıyla zaten belli e, izledim. Sayı basamaklarına bakmadım şu anda. Onu öğlen bakacağım. Bakacağım, <laughs> bakacağım. Ee, daha sonra şu asal varlarında asal sayılar var. Bunları tekrar ettim. Ee, V D D kitabında. Bunları tekrar ettim. Yapamadığım sorulara baktım. Ondan sonra yapamadığım sorulara bakmak o kadar uzun sürüyor ki ama sonucunda anladığımı hissetmek güzel oluyor. Asal verilerinde asal sayılar testinden de bu sefer soru bankasından bir iki test çözdüm. Gene yapamadığım sorulara baktım. Burada da gene on beş, on dört daha yirmi dokuz soru çözmüşüm. Toplamda elli dokuz soru çözmüşüm lan. Niye bir tane yok? Bu şekilde e, bunları önceden çözmüştüm. Tekrar koparıp okula götürmüşüm. Keşke böyle bir hata yapmasaydım. Ben çünkü bu kitaba hiç başlamamıştım. Sadece bu testi öyle yapmışım. Biraz canım sıkkın. Ama no problem. Bu şekilde elli dokuz soru çözmüşüm iki saatte ama ekstra bir de buradan da bayağı konu tekrarı yaptım. Şimdi üç konu tekrarı yaptım. Ekstra sorulara da baktım. O yüzden yani ideal. Şey demeyeyim de. Öyle yani. Bugün bu EBOB EKOK'a kadar çözmek istiyorum. Ya bayağı bir test var. Aslında bayağı bir test vardı. Erittim birazını. bir, iki, üç testim kaldı. Şu çözüldü. dört test var. Bir de burada bir tane sayı basamakları var. beş test var. Ben dört testi erittim. Dün de iki test çözmüştüm. altı test. Gerçekten çok fazla vardı. Ben bir de bunu bir saatte çözerim <laughs> falan demiştim. Yani biraz abartmışız. Programı hazırlarken biliyorsunuz bir gaza gelme şeyi var, evresi var. Ben oradaydım herhalde o sıra. E, yapamadığım soruları da şöyle deftere yazıyorum. Benim yaptığım en mantıklı hareketlerden biridir umarım bu. Bu şekilde büyük bir gaza geldim arkadaşlar. Çok büyük bir gaza geldim hem de. Çünkü bana dediler ki tıp kazanamazsın ya. Hemşirelik düşün, boş ver. Bu kadar sıkmaya değmez. O sırada ders çalışmıyordum. <laughs> Yaklaşık bir hafta önce. Zaten çok da çalışmıyorsun yaptılar. Neyse ben gazı açtım. Ay sekiz dakika olmuş ya. Öğlen inşallah yani akşama doğru program bittiğinde bir, bir dakikalık falan yapmam lazım ki on dakika olsun video. Neyse arkadaşlar ben şimdi kapatayım. Akşam üstü görüşürüz inşallah. Ben bir kahvaltı yapacağım ya. Çok acıktım. Kaç saattir ayaktayım. Goodbye.
Evet arkadaşlar, e, şimdi devam ediyoruz. Akşam bilgilendirmesi diyelim. Ben sabahtan sonra size sabah çektim ya. E, işte bir kaç saat çalıştım, sonra tekrar mola verdim. Şimdi tekrar çalıştım. E, mola için bunu çekiyorum. Saat on bir gibi ben çalışmayı bırakırım. Saat daha şu anda sekiz bu arada. Çok erken yani. Ben şimdiden yedi saat çalıştım. Bugün dokuz saat on bir dakika çalışacağım yüksek ihtimalle. Tam iki saat çalışıp finito yani bırakacağım. <clears throat> E, hedefler bu şekilde yani. Şimdi bugün ne yaptıklarımı söyleyeyim. Ben sabahtan sonra ilk başta T Y T kimya çalıştım. T Y T kimyada ilk beş ünitenin konu tekrarını yaptım. Güzel anlata anlata. Uzun sürdü ama hoş bir şekilde tekrarımızı hallettik. Ondan sonra yarının programını hazırladım. Ee, o, onu molada hazırladım zaten de. Sonra T Y T matematikte gene iki tane konu tekrarım vardı. Bundan e, anlata anlata gene onları tekrar ettim. Yapamadığım soruları tekrar baktım bunlardan. Ondan sonra ay direkt test açıldı. <laughs> Şunlardan işte. Sonra burada da yüz elli soru çözdüm. Gerçekten yanlışlarıma falan bakınca çok zamanımı aldılar. yedi saatte işte bunları yaptık. yüz elli soru çözdük. Konu tekrarlarını yaptık. Ondan sonra trigonometriden bayağı bir video izledim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En ben trigonometriyi bu kitapta bitirmiştim on birinci sınıfta. Ya, sadece trigonometri kısmını yani. Şöyle göstereyim. Şuradan başlayayım. Gidiyor işte böyle. Ee, bunu da bitirmiştim trigonometriyi ama unuttuğumu fark ettim. Size de demiştim zaten. Bu yüzden trigonometri izledim bayağı. Şimdi devam ediyorum. Böyle not da alıyorum. dört tane daha video izlemem lazım. Bu da yaklaşık iki saatimi alır. Bu şekilde bugün full T Y T matematik, A Y T matematik, e, T Y T kimya ağırlıklı oldu. Böyle yarın daha paragraf falan da olacak. İşte bugüne bugüne yazılı olanlar aslında e, benim yapmadığım yerlerdeki artan konulardı. İşte yapamadığım, tatilden önce yapamadığım yerlerde onları hallettim bir günde. E, hatta iki maddem kaldı şurada, çaktırmayın. Onları yarına yazdım. Reçete gibi burada. Bu şekilde görüşürüz. Yarın inşallah gene çekerim. Bugün yedi saat on bir dakika çalıştım. Ama e, iki saatimi de eklerim yüksek ihtimal. Yarın da söylerim dokuz saat on bir dakika çalıştım diye. Başlığa da dokuz saat on bir yazarım zaten. Neyse ben çok tuttum sizi. Görüşürüz. Goodbye. Bye bye.